Selamun aleyküm gençler. Ee, Bugün arkadaşlarla E U dört oynuyoruz. Ee, ben Hun İmparatorluğu kurdum böyle özel devletlerden. Şöyle askerlerimi de samuray yaptım. Abi çok güzel gözüküyorlar ya. Efsane yalnız. Bir tanesi Etiyopya aldı. Göremiyorum onu. Bir tanesi de gitti Japonya aldı. Öyle işte. Hadi bakalım dur. Bu sefer döveceğim onları ya. Bu sefer dayak yemem herhalde.
Kimi açtın?
Macaristan açtım da yanında Avusturya'da hediye.
Hediye mi değil mi göreceğiz.
Bence müttefik edinseydin.
Kanka müttefiklerim gelmiyor ya. <laughs> Köpekler.
Hı.
Adam kaçtı ya, neyse tamam. Bir saniye dur. Bir saniye. Dön abi, dön dön dön. Hadi bismillah.
Çin ben de güçsüzüm diye müttefik olmuyor.
Dedim.
Hadi yetiş yetiş yetiş. Hayır be.
Göreceğiz Çin'i birazdan kim güçlü kim değil.
Evet.
Birazdan dediğim bir iki yüz yıl sonra.
<chuckles>
Hadi yüz olsun ya. iki yüz.
Aga be, kaybettim be. Ama bir şey olmaz. Çok ağır bir yenilgi değil.
Hangisi?
Keseceğim bir dahaki sefere. Bir şey yapamazlar çok fazla. Biz onlardan kalabalığız zaten. Benim altmış iki askerim var.
Yaparsın.
Bu bende bütün herkes ilişki geliştiriyor lan bu anakaradaki. Ha.
Ben olsam ben de etmem kardeşim. Allah Allah, niye diyeyim.
Harbiden bütün boktan askerlerini ne yapsın?
Bir kuruş lan bir kuruş. Ne boktan lan.
Yani.
Buranın en güçlü askeri benim askerim.
Konditeriyi her türlü kiralarım.
Bu arada
Abi benim askerlerim çok güzel ya. Böyle katanayla savaşma şekilleri falan çok güzel duruyor. Hoşuma gidiyor.
önemli olan kostüm değil, o askerlerle ne yaptın?
Bir tur dayak attım az önce.
Ben de şu anda altın madenlerini ele geçirmeye başladım.
İyi güzel.
Bir tanesini de kuşatmadayız. Şu kuşatma bitse artık.
Hadi lan tut şunu da ölsün artık ya, yeter.
Ben de Filipinler'den
Arttırsana hızı Murat.
Ha?
Hız arttırabilir misin?
Hızı arttırayım kanka da. Ben arttırmasam benim için daha iyi aslında, savaştayım ya.
Tamam. Zaten İsmail geri kalıyor.
Çok fazla kalem vardı, keşke yıkmasaydım. Ulan ülkenin her yeri az önce kale kaplıydı biliyor musun? Yarısını yıktım ama. Neredeyse her bir toprak.
E, normal İtalya'da küçük küçük devlet vardı ya.
Ha? Evet.
Her birinin bir kalesi.
Şu an çok işime yarayabilirdi de fazla maliyet yapıyor diye yıkmıştım.
Onlardan bazılarının geç.
Yıkmasaydım keşke.
yıkmak için savaştan sonra bekleyebilirim.
Evet. Onu düşünmemiştim. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Şu önümdeki kale bir düşsün de Viyana'ya bir gireyim, görsün o it oğlu it Avusturya'ya.
Savaş açmadan önce beklemek lazım.
Keşke kültürümü Anadolu seçseydim ya. Şey kültür diyorum, teknoloji grubumu. Ee, kültürü Anadolu seçtim. Gittim e, teknoloji grubunu Troll seçtim. Aborjinal diye bir şey seçtim. Amerika kıtasından mıdır nedir bilmiyorum. elli puan aldım. <laughs> Çok zayıf askerleri ya. Ama fikirler çok güzel.
Iller neyden?
Kanka birinci fikir ordu morali artı on beş veriyor. yüzde on beş. Unit Pride diye şey var ya. Hun fikirleri. E, ben yaptım ya işte. Ulusal vergi değişkeni artı yirmi veriyor ikinci. İşte sondan bir önceki fikir yüzde on disiplin veriyor bonus.
Ben olsam Prusya I D ile I D'ları alırdım.
İşte hata yaptım. Değil mi? Bu kadar güçsüz olacağını tahmin etmemiştim yani.
Benim on K'm
Oyundaki zaten en iyi idealar şeyde.
Prusya'da.
Prusya'da. Hayvan gibi disiplin var. Yok a- piyadenin savaş gücü falan bayağı güzel şeyler var.
Mantıklı lan Prusya ideasını almak devlet kururken.
Kaç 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 kaç. Viyana'ya kaç, Viyana'ya kaç, Viyana'ya kaç. Kovalıyor beni it oğlu itler. Aa tutmuş.
Anakaram savunmasız kaldı ya.
Dayak yedim. Abi ordum çok güçsüz ya. Neyse wipe yemediğim sürece bir şey kaybetmiyorum. Oh wipe yemedim, tamam sıkıntı yok. Kaç. <laughs> Benim teknoloji seviyem bir bir. Kafama tüküreyim. Neyse tamam artık yapacak bir şey yok. Sonradan yakalayacağım yani. <laughs>
altı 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 yaptığın için yakalarsın da sen hemen barış yap amına koyayım.
Yok kanka kazanıyorum zaten ya.
Kazan. Oğlum bak gerçekten o a- zarara sokacaksın kendini.
Evet yapabiliyorsun, hemen barış yap.
Barış yap, daha sonradan dönersin.
Dur Ferrara'yı çıkaralım aradan. üç K çıksın buradan. Taş toprağı. Abi parasını da atarım.
bir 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 ne oğlum?
Oğlum oyun başı bir bir ne ya? Afrikalı devletler bile o kadar <laughs> kötü değil ama.
Kanka.
<laughs>
<laughs>
Biz bile üç üç üçüz ya.
Lan Filipinler'deki Filipinler'deki kabile bile öyle değil lan.
Keşke kültürümü Atlantis'i seçseydim ya. Kanka ne bileyim ya. Troll seçim yaptım da hata işte. Dersimi aldım ama bir daha yapmam. <laughs> Bu arada yani fark etseydim oyun başında işte üçe çıkabilirdim de ben gittim altın madenine yatırım yaptım, o yüzden canım yandı biraz.
İtalya'da altın madeni mi var?
Kanka tafilata aldım ya ben. <laughs>
Ha. Oğlum altın madeni diplomatik puanla yatırım yapıyorsun.
Nerede?
Evet tamam işte. Aa doğru doğru tamam. Yok kanka sadece altın için değil ya. Diğer şeylerini de geliştirdim şehrin de ben. O yüzden. altmış K ile geliyorum bakalım şimdi ne yapacaksınız adi kopekler size. Bak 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 itteki taktiğe bak, görüyor musun? Ordusunu yaydı şey yapacak ya. Ee, takviye atacak ya arkadan. Saldırsam mı saldırmasam mı şu an bilemiyorum. Lan hayır hayır dur. Bir saniye. Hala barış kabul etmiyor it oğlu it. Şurada ben bir save'imi alayım. <laughs>
Ya Ming.
Bismillahirrahmanirrahim.
Niye buraya karışıyorsun ya? Siktir ol git artık hayatımdan.
Hop. Aga be. Ben hayatta ben bu Avusturya'yı yenemem bu arada. Macaristan'ı yenerim de Avusturya'yı. ı-ı.
Ming savaşacağım adamlara karışıyor ya.
Oğlum sen Ming'le müttefik olmamış mıydın?
Ya olamadım. Beni güçsüz diyor. Aman oğlum.
Seni beğenmiyor. Sen git abin gelsin diyor.
Sen sen olmamışsın sen olmamışsın.
Lan savaş açacaktım demin. Gelmiyordu. Ondan sonra tam savaş açacağım baktım yine bunu haraç güzer yapmış orospu çocuğu.
Kardeşim küfür yok, küfür yok.
Sen de haraç güzel ol.
Beni de haraç güzerin yap lan.
Yani ona istek atabiliyorsun.
Ben kötü bir şey olmuyor değil mi bana?
Yok sadece haraç ödüyorsun.
Ya haraç ödüyorsun.
Ödeyeceğim araca bağlı.
Oğlum haraç ödemezsen adamın koruduğu hiçbir adama saldıramazsın. Adam haraç güzel olduğu tüm devletleri koruyor. Başka haraç güzel olmayan devletler saldırdığında onlara karşı savaşıyor. Eğer diyorsan ben millete saldıracağım.
Tefeci işte köpek.
Kabul etmiyor beni ya. Onda haraç güzerin olmak istiyorum. Nasıl kabul etmezsin?
Savaş aç. Hayır haraç güzel olurun. Haraç güzel olayım abi falan ne.
Ya ne savaşı oğlum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Seni işgal etsin.
Nereye kaçıyorsun? Adi it. Lan bu ne? Kanunluya doğru on beş. Tam geçti artık. Kovalamayın şerefsiz. İnşallah kazanırım. Abi ne kadar kaldı? Az var. <clears throat> altmış güç lazım. <clears throat> Kaçamazsınız. İt oğlu itler size. Bu sefer kazandım galiba. Aynen. Oh be, sonunda bir başarı.
Abi Hristiyan dahi olurum yeter ki Kıpçilikten çıkayım ya.
<laughs> Kıptilik ne oğlum ya? <laughs>
Hayatımda ilk defa duydum bildiğin var ya. Biz neye inanıyoruz?
Ne bileyim kanka.
Kale savunması öyle. Ulan bu nasıl bir din amına koyayım? Ne oluyor? Tanrı kalelerde bize yardım mı ediyor?
Tövbe estağfurullah.
Kale kuşatmasında bize yardım ediyor değil mi?
Heh.
Lan dur dur. Adamı almadan götürüyorum gemiyi amına.
Benim de o isimli bir müttefikim var da.
Hadi be, hadi be. Kazanırım ya, kazanırım hadi.
Ee, ne yapsam neredeyse çıkar.
Kazandım. Güzel. Aga teknoloji farkını bire indirdiğim an yok edeceğim ben bunların. Soyunu kurtacağım da. Önce bire indirmem lazım tabi. Şunları da dövdüm mü çok güzel olacak.
Ülkeye girsin.
Her şey çok güzel olacak da. İnşallah döverim ama. Gerçi on üç binler ya, döverim. kırk biniz. Defolun gidin lan adi itler. Takviye getirmeyin. Şerefsiz köpekler sizi. La kaybediyorum. Abi kafayı yiyeceğim ya. kırk bin askerle yirmi bin askere karşı kaybettim savaşı. Lan hayır Avusturya. Defol git lan buradan. İt. Takviye getiriyor. Galiba benim ordumun işi bitti. Bu sefer wipe yiyeceğim herhalde. Öf, birazcık ordu sileyim de bari paralı asker basayım ya. Vakti gelmiş idir. Haydi. Bir dakika, inşallah Avusturya dört olmamıştır ya. Olmamış. Güzel. Onun şimdi bir kıçından şırıngayla kan alayım da bir aklı başına gelsin hadsiz itin.
İstersen videoyu aç. <laughs>
Açtım açtım, şu an açık.
Hayır ya.
Hadi bismillah. elli beş binlik orduyla saldıralım bakalım. Kaçma it. Lan biraz yavaş adi köpekler.
Ananı avradını. Hayır.
Ne oldu?
Tamam bu sefer kazandım. Oh teknoloji fark.
Şey şey beni düşman olarak görüyor.
Ha ne oldu? Kim?
Ming.
Ee, hayır. Daha kötüsü Ashikaga.
Başında <laughs> Ha siktir.
Diyor beni fethetmek istiyormuş.
Kanka sen e, kültürünü ne seçmiştin ya?
Şey aynı aynı. Uesugi ile aynı.
E
Kanka ben im imparatorluğum bunun şeyi değilim ya. Bu orospu çocuğu beni istiyor. Bir de büyük ihtimal ben onu koruyum.
küfür yok, küfür yok. Küfür yok kardeşim.
Hı. Ya işte istiyor beni ya.
Ya oğlum git yok et onu ya. Allah Allah Allah.
Ha, yok edince ediliyordu ya.
Ha senin dokuz bin askerin var. Doğru, sen eziksin, benim gibi güçlü değilsin.
Sen de eziksin.
Aha, Murat en azından o işgal edilmiyor.
Kardeşim ben, ben şu ana kadar işgal edemedim ki hiç.
<chuckles>
Ben hep saldıran taraftaydım. <laughs> Ama dayak yedim.
Ee, kimin toprak
Ha?
kimin toprakları gitti şu ana kadar?
Benim toprağım gitmedi şu an. Bir tane bile kalemi alamadılar şu ana kadar. Salmadım çünkü onları. Teknoloji farkını da kapattım. Lan hayır, oraya değil gerizekalı, burada dur. Şimdi göreceğim ben onları.
Evet, sıçmış bulunmaktayım.
Ne oldu?
İslancı'yı öldüreceğim dedim. İki tane ordumu yendi amına koyayım.
<laughs> Onu nasıl becerdin oğlum sen?
Sorma kanka ya. Orospu çocuğu öyle bir yerde ki. Saldırıyorum, eksik yiyorum.
Kardeşim küfür yok, küfür yok. Atilla'nın karısı öldü.
İyi de öldü şerefsiz. Zaten Atilla'yı öldüren karısıydı.
Ama o Romalı'dan olan karısı. Romalı olmayan karısı vardı galiba bir de, emin değilim.
Neden? Açık değil mi sende?
Gelin lan şimdi adi itler sizi. Ya da ben Viyana'ya yürüyeceğim ya, boşver. O mallar boş toprakları işgal etsinler. Bir tane kalemi düşürdüler de Ceneviz'e giriyorlar şimdi adi itler. Ben Viyana'ya ulaşmamı engelleyen kaleyi ele geçirdim şu an.
Aşık Aga beni sevmiyor ama bakalım vasalları seviyor mu?
Ashikaga'nın vasallarını bağımsızlığa kışkırtacağım da onlar zaten birbirlerini yiyorlar. <laughs> Gerek yok.
Hı. Hepsi beni seviyor, bir Aşık Aga sevmiyor. Aşık Aga seni devireceğim oğlum.
Sevenler ayrılır mı
Sevilen
Lan oğlum!
İsmail?
Lan Viyana'daki kale normalde bir seviye değil miydi?
sevilen benim.
Hayır.
Oğlum benim Kudüs sevimde öyleydi.
Viyana'daki.
Bir, se bir seviyeydi kale Viyana.
Aa.
Şu an üç seviye. Vallahi öyleydi oğlum.
Oğlum manyak mısın? Koskoca Viyana'nın kalesi bir seviye değil.
Kardeşim Paris'in kalesi bir seviye. Niye Viyana'nın bir seviye olmasın?
Oğlum Paris'te kale yok ki. Değil mi İsmail? Sen bu kaç defa çekmedin mi bu derdi?
Paris sıkıntı.
Tamam işte Viyana'da da yoktu. Basmış herhalde, bilmiyorum.
Viyana kalesi nasıl olmaz amına koyayım?
Yoktu kardeşim, Allah Allah.
Kanuni Sultan evet nereye fethedecek o zaman?
İşte fethetsin diye adam yapmış şimdi kale.
Fethe, fethetmeye çalışacak.
Artık üç seviye kale var. Tebrik etmek lazım. Üf.
Aga bir de savaş bitkinliğiyle uğraşıyorum ya. Neyse savaş bitkinliğini bitirdim. Bütün puanlarımı harcadım. Bu savaştan karlı çıkan ben olacağım.
Onu al.
Ha, alacağım ya. Ma altın madenini çökeceğim Avusturya'nın. Avusturya'nın yaptığı hadsizlikler cezasız kalmayacak.
Savaş vergisini açacağım ben.
Aç kardeşim aç.
Ne diyorsun İsmail? Yapma İsmail.
Viyana'nın düşmesine az kaldı.
İsmail sen de yanarsan ben de yanarım.
Ben de mi savaş vergisini?
Ülkemiz batar İsmail, yapma İsmail.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben açacağım.
Ne bileyim amına koyayım.
Oğlum o değil de Osmanlı niye Bizans'ı bitirmemiş lan?
Niye açıyorsun ki, ben anlamadım.
Mal mı lan bu Osmanlı?
Evet.
Beyin yoksunu gerizekalı yemin ediyorum.
bin dört yüz elli üçü bekle belki kardeşim. <chuckles>
Yıl bin dört yüz elli üç zaten kanka. İstanbul almış barış yapmış mal.
Gördüm ordunu.
Ne oldu? Mora Adası'nda bırakmış mı?
Evet ona dokunmamış.
Reinforce gelecek galiba.
Vallahi ş- kafayı yemelik ya.
Sıkıntı yok kardeşim. Yani illa bir Müslümanın alması gerekiyorsa ben alırım orayı da. Hiç problem değil.
Aha, al da bir Osmanlı'yla savaşa gir.
Oğlum şu an Viyana düşmek üzere, çok az kaldı.
Vurun keferenin kellesine.
Abi sabahtan...
Hadi oğlum.
Aa burası da üç seviyeymiş. Ha, o yüzden burayı alamıyorum. Zagreb'le Viyana'yı kuşatıyorum kanka. Viyana'yı sabahtan beri kuşatmıyorum. Az önce... Aa Viyana düştü.
Abi reinforce gelmese amına koyacağım da işte.
Viyana düştü. Aa, şu küfür yoktur. Bir saniye. Daha ne kadar zorlayabilirim acaba?
Hadi hadi kazan kazan.
Mesela gidip bunların ağzına vururum birer tane.
Hadi. Abi.
Hadlerini bilirler o zaman.
Ah. Senin reinforce'un. Abi nasıl yakalayamıyorsun şu adamı ya? Kafasız gerizekalı mal. Kaçıyoruz bu çocuk.
Avusturya ile barış yaptım. <laughs> Altın madenine çöktüm Avusturya'nın.
Güzel.
Şimdi Macaristan sana neler yaparım sen düşün.
Macara mı girdin sen? Savaş hedefini kime başlattın?
Macera.
Avusturya'da yanında hediye işte.
Şey mi? Savaşsız mı açtın?
Yo savaş.
Ya savaş nedensiz mi açtın?
Kime? Hayır oğlum, savaş nedeniyle açtım. Müttefikler o yüzden geliyor.
Ne?
Müttefikler o yüzden geliyor. Kanka işte Macaristan'ın kanka Hırvatistan Macaristan'ın kuklası ya şey kişisel birlikteler Hırvatistan'a hedef oluşturdum.
Neyden?
Daldım, Macaristan da geldi. Yanına Avusturya da geldi.
Ya kişisel görüşüm bir Türk bir Türkiye bunu yapmamalıydı.
Macara mı? Kardeşim Avusturya yiyeceğini ben yiyeyim.
Aha.
O da Hun'dan yavşak.
Kes lan. Onlar Türklüklerini unutmuşlar. Hristiyan olmuşlar. Ben onlara tekrar hatırlatacağım Türklüklerini. Hunları birleştireceğim işte.
Kardeşim Türk olmak Müslüman olmak demek değil ki. Hunlar zaten Müslüman değildi ki.
Ya kardeşim Atilla yani Atilla adamdır kardeşim. Adam Papa'ya ayağını öptürmüş. Bu ne demek? Demek ki Hristiyan da değil.
Tamam ama işte bunu bir Müslüman olarak yapmadı ki.
Kardeşim önemli olan adamın Hristiyan olmaması. Anlatabiliyor muyum?
Ha, yani öyle desen amına koyayım. Senin dediğin şeydi resmen. Müslüman Hristiyan ezecek diyordun. Ama Atilla'nın şey olmaması counterlıyordu. Ticaret gücü yerel üretimde ne kadar kazanıyoruz lan? Az siktir, ticaretten kazanmıyoruz ki.
Oğlum çok iyi lan. Herkes mızrakla savaşıyor. Benim eleman katanayla savaşıyor.
Bu elemanın bir seviye kalesini düşürdüm mü her şey bitecek.
Ben şu Macaristan'ın başkentini bir kuşatayım da geleyim hemen iki dakika.
yüz beş para çekeceğim. Bir de bu orospu çocuğunu küçük düşürsem yeter.
Kaç günden sizin ihli hakkınız? Bir yıl. Senin kaç yıl? Senin de bir yıl. Bilmiyorum.
Ben mi farklı bir şey yapmayacağım? Oğlum ben Amerika'ya medeniyet götüreceğim. Onları Müslüman yapacağım.
Evet.
Onlar da Türk, biz de Türk'üz. Kızılderili Türktür kardeşim. Kardeş kanı dökmeyiz biz. Ben bu sömürgeci köpekler gibi değilim. Sömürü değil, medeniyet götürecektim oraya. Adamlar bak teknolojileri bir seviye. Ben iki seviyeyim.
Ne demek inanmış gibi yapıyorum oğlum? İnandım de bakayım. Söylesene lan köpek.
Murat içten gelmeyince olmuyor.
Yani ama yani imparatorluk yaptım diye amına koyayım.
Kardeşim imparatorluk yaptın, daimyoluk gitti. Daimyo demek lord demek. Yani orada bir tane imparator var zaten Ashikaga yani. Sen imparatora saygısızlık yaparsan böyle olur. Sen kimsin kendini imparatorluk ilan ediyorsun? Hadsiz it. Ağzına vuracağım seni şimdi. İt oğlu it. Gel la buraya köpek. Aa, dur bildirim geldi.
Hadi eyvallah.
<sighs>
Ne bununla barış yapmaz. Buna full ilhak atacağım.
Gel bakayım sen gel gel. Sizi bir tek tek İtalya'dan atalım da. Ne İtalya'sı kardeşim, burası artık Huni oldu. <laughs> İtalya'nın devri bitti artık. Daha Papa'ya ayağımı öptürmeye gideceğim. Atilla Han Hazretleri vefat etmeden gidelim. Papa'ya bir ayağımızı öptürelim. Özlemiştir. Oğlum Macaristan'ın başkenti de seviye bir kale yüzde elli yedi oldu, hala düşmüyor şerefsiz.
Hadi lan çabuk toplan şu Japonya'yı.
yüzde elli yediden iki tur geçti bir de üst üste. Aa, Osmanlı Ceneviz'le savaşıyor lan. Aa ben imparatorluk kurdum ya, Ceneviz'in bütün toprakları şeye geçti. Ee, Kırım'a geçti. Kırım'da toprakları var.
Hı.
Ceneviz Kırım'da devam ediyor hayatına. Vay be.
Rasim işte.
Oh be, Allah'ıma bin şükür sonunda düştü. İt oldu itin kalesi. Şu yedi kaybı gidip keseyim de aklına başına. Neredeyse artık o niye çıktı?